Aman abi.
Tolga, diğer tarafa geç. Evet, Seni Seviyorum Adamım.
Evet, yönetmeni Biray Hocam. Zaten çok beğendiğim bir yönetmen. Arkadaşlarım oynuyor, Aslı Olmek, Aslı Bankoğlu. Onlar için geldim. İyi bir film olduğunu düşünüyorum. Gizem olsun, Barış olsun zaten başarılı buluyorum. Bol gişeler hayırlısı olsun.
Filmde Nasılsınız?
Her şey süper. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, biz iyiyiz. Seni Seviyorum Adamım. Film galası, neler söyleyeceksiniz?
Her şeyden önce yönetmeni Hasan Sessiz benim 25 senelik arkadaşım. Biz bu yaz 3 klip çekmiştik onunla. Hasan her zaman büyük işlerin, büyük projelerin insanı. Ben onun adına çok sevindim. Bu güzel günde de yalnız bırakmak istemedim.
Tamam, şuraya bir geçsin de orada al ya.
Valla başarılar diliyorum. Türk sineması gerçekten büyük bir ivme kazandı. Büyük gurur verici bir şey. Yani Yeşilçam'dan sonra, o kadar büyük özlemden sonra Türk filmlerini bu kadar gündemde görebilmek ve çok hoşumuza da gidiyor. Bu güzel filme de başarılar diliyorum. Arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Detay almayın. Detaylık değilim bugün için. Aa dedim ya.
Burada Nasılsınız?
İyi akşamlar. İyiyim, teşekkür ederim.
Seni Seviyorum film galası, neler söyleyeceksiniz?
Evet, bakalım Gizem arkadaşım izlemeye geldim. Film hakkında çok fazla bir bilgim yok ama genelde herhalde biraz işte romantik, duygusal, romantik komedi, o tarz filmleri seviyorum. Amerikan sinemasında da genelde tercih ettiğim filmler o yönde oluyor. Bakalım yeni bir Türk filmi daha inşallah güzel olur.
Kazım Bey, bir de bu tarafa alalım.
Hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür
Neler
Teşekkürler.
ederiz.
<laughs>
söyleyeceksiniz?
Valla inanılmaz bir heyecan var. İlk sinema filmimiz Gizem'le beraber. Çok iyi bir iş yaptığımıza inanıyoruz. İnşallah izleyenler de aynı değeri verir filme. Bu yola çıkarken her şey çok masum başladı bizim için. Çok heyecanlı başladı ve bütün çekim boyunca da bu heyecanımızı koruduk. Gizem'le bir sözümüz vardı. Bu filmi galada izleyeceğiz dedik. Öncesinde izlemeyeceğiz dedik.
Evet.
Sabrettik ve biz de seyirciler gibi izleyeceğiz. Herkes gibi çok heyecanlıyız. Şu anda biz bir seyirci izleyebilirim yani.
Devam sırası.
Aslında çok güzel konuştu. Aynı şeyleri <laughs> demek istiyorum. Yok gerçekten bu çok güzel bir gurur, çok büyük bir gurur. Ve Barış'ın da dediği gibi biz de böyle bir totem yaptık. İlk defa izleyeceğiz filmi. Herkes gibi güleceğiz, herkes gibi ağlayacağız. Ve inşallah bizim için hayırlı olur. Evet.
Bu kadar mı?
Evet. <laughs>
Yani
Film hakkında bazı açıklamalarınız vardı. Film izleyenler hemen çocuk yapmayı düşünecek.
çocuk yapmayı <laughs>
Kim dedi onu? <laughs>
İnşallah herkes düşünür. Yani biz sadece şunu söylüyoruz. Biz bu filmi çekerken kimseye mesaj vermek gibi bir derdin içine düşmedik. İnşallah herkes kendi payına çıkanı düşünür. Ama şunu söylemek istedim. Hayatı ertelememek lazım. Hayat sandığımız kadar uzun değil. Biz yani ben kendi adıma filmden bunu anladım.
Yani umarım herkes bir sağına soluna dönüp kim varsa eşi, dostu, sevdiği bir seni seviyorum diyebilir gönül rahatlığıyla. Biz bunu burada amaç edindik. O yüzden
Siz en son ne zaman söylediniz peki film dışında?
bir yarım saat önce falan herhalde. <laughs>
Filmde oldukça iddialı öpüşme sahneleri var. Bunun hakkında da inşallah filmin önüne geçmez demiştiniz.
Bence filmin her sahnesi güzel tadında. Yani sahne neyi gerektiriyorsa onu yapmaya çalıştık. Ortada bir senaryo var. Bunu en güzel şekilde çekmeye çalıştık. Bütün ekip arkadaşlarımız hepimiz çok çalıştık. İnşallah izleyenler de bizim bu samimiyetimizi görür. Bu filme gerektiği değeri verirler.
Peki hemen şöyle
Altın neler söyleyeceksiniz siz?
kısa kısa duygularınızı alalım.
Bir defa her şeyden önce çok güzel bir Yeşilçam tadında bir film. Çok güzel, naif bir aşk hikayesi anlatılıyor. Ve sevgili Biray'la çalışmak gerçekten çok ayrıcalıklı. Sevgili yapımcılarımız çok güzel şartlarda bu filmin çıkması için ellerinden gelen bütün çabayı gösterdiler. Çok usta oyuncular vardı. Çok düzgün, yalın, sade bir dilde anlatılmış senaryoydu. Biz çok eğlendik. Bir defa Kıbrıs zaten, bahar çok güzeldi. Doğru bir zamanda, doğru bir mevsimde çekildi. Ama her zaman olduğu gibi son sözü seyirci söyleyecek. Şansı bol olsun, yolu açık olsun diyorum ben de.
Çok keyifli bir kadro sağladı yapımcılar bana. İyi bir senaryoydu, mekanlar iyiydi.
Güzel bir enerji oldu. Çok iyi bir film çıktı. Şimdiden herkese iyi seyirler.
Merhabalar. Film nasıldı?
Merhaba. Güzel film, duygusal bir film. Hoş, izlenmesi değerli.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Merhabalar. Filmi nasıl buldunuz?
Merhabalar. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Filmi nasıl buldunuz?
Çok güzeldi, ağlattı. İnşallah hak ettiği değeri seyirciler tarafından bulur. Herkesin eline, emeğine sağlık.
Teşekkür ederiz. Merhaba. Filmi nasıldı?
Çok güzeldi.
Teşekkürler. Merhabalar. Filmi nasıl buldunuz?
Süperdi. Cidden özellikle son kısmı bayağı ağlattı yani.
İzleyiciyi neler bekliyor?
Yani çok güzel. Kesinlikle herkes izlemeli bence yani. Kattığı anlamlar falan çok güzeldi. Ben çok beğendim.
Teşekkür ederiz.
Oyuncular süperdi özellikle.
<laughs> Teşekkürler. Hoşça kalın. Merhabalar. Filmi nasıl buldunuz?
Merhaba. Gayet güzel. Ellerine yüreğine sağlık.
Merhaba.
Filmi nasıl buldunuz?
Çok güzeldi, çok beğendim. Çok başarılıydı. Çok sıcak bir filmdi.
Seyircileri neler bekliyor acaba?
Bence herkes gitsin, bomba gibi bir film. Çok güzel. Bir şey değil.
Teşekkür ederiz. Merhaba. Filmi nasıl buldunuz acaba?
Merhaba. Süperdi ama şuramız düğümlendi sonunda yani.
İzleyiciyi neler bekliyor?
Heyecan.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ağladım. Uzun zamandır ağlamıyordum kardeşim yani. Tabii ki Gizem'i de görünce, Gizem de benim canımdır. Müthiş bir filmdi. Çok hoşuma gitti. Ne söyleyeyim?
İzleyicileri neler bekliyor peki? Ya herkese öneriyor musunuz?
Ağlamak bekliyor. Öneriyorum tabii. Ya çok duygusal. Bilmiyorum. Uzun zamandır duygusal filmleri seyretmek istemiyordum. Hayatıma duygusallığı pek koymak istemiyordum. Geldim. Tabii gelmek zorundaydım. Evet, neşeyle gidecektik ama olmadı. Ama çok güzeldi. İkisi de Barış'ta, Gizem'de ve diğer tüm oyuncularda harikalar yaratmışlar. Kardeşim ne diyeyim?
<laughs> Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Seyrediyoruz hep beraber. Ben seyrettim, sizler de seyrediyorsunuz efendim.
Teşekkürler. Hoşça kalın. Filmi nasıl buldunuz?
Merhabalar. Muhteşem. Tek kelimeyle. Çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Önce güldürdü ama sonra çok ağlattı bizi. Çok güzeldi hakikaten, çok duygusaldı sonu.
Vallahi ben annemi babamı ağlarken gördüm ya. O bana yeter. Demek ki hikaye dokunmuş insanlara.
Evet arkadaşlar, nereden başlıyoruz?
Dokunmuş mu? <laughs>
Ne yapıyoruz?
Dokunmuş.
Buyurun.
Yani izlemeden önce şunu söylemiştim. İlk defa seyirci gibi izleyeceğim. Dedim, hakikaten bir yabancı gibi izledim. İnanılmaz etkilendim. Benim için çok sürpriz, sanki hiç çekmediğim sahneleri görmüş gibi oldum bir an. Ve gülen insanları gördüm, ağlayan insanları gördüm. Ve herkes bir mesaj alacak dedim bu filmden. Herhalde herkes payına düşeni aldı. Herkes görmek istediğini gördü. Bu bizi çok mutlu etti. Herkese sonsuz teşekkürler.
Vallahi insanın hayatında çekmesi gereken filmlerden bir tanesiymiş diye düşündüm. İyi ki bu filmin içinde oldum. Her şeyiyle sinematografik olarak da baktığınızda çok güzeldi. Anlatmak istediğini çok doğru bir dilde anlatmış.
Bebeğim.
Provoke ediyor beni yönetmenim. Ben ikinci projesi için şimdiden yerimi ayırtmak istiyorum. Gerçekten çok güzel, derli toplu bir iş olmuş. Şansı bol olsun, yolu açık olsun diyorum.
Valla ben şunu söyleyebilirim ki bütün bir çekim boyuncaki yaşadığımız elektriklerimiz, yani güzel elektriklerimiz zannediyorum size yansıdı galiba. Ve hakikaten adı gibi gerçekten seni seviyorum adamım olmuş diye düşünüyorum. Ben de projede, ikinci projeye hazırım. Ne istiyorsanız yaparım. <laughs> Buyursunlar efendim.
Ben bir yapımcı olarak herkese bu kadar güzel bir ekip nasip etsin diyorum.
Aman efendim, ne güzel.
Böyle güzel bir projede bulunduğum için öncelikli olarak Biray hocama ve herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir iş çıkardık ve herkes birbirine seni seviyorum adamım desin.
Ben...
Kadınım da desin ya, ben bunu çok sahiplenmek istemiyorum yani. Lütfen kadınları da sevelim.
Ya çok güzel film oldu. Muhteşem bir ekiple çalıştım. Hani ben montajda da ağladım, demin de ağladım. Ya seyirciler de ağlıyor. Yani güldüler de. Ya acayip duygular içindeyim. Çok heyecanlıyım. Bitti.
Yaşasın, işte bu kadar. <laughs> Bizden bu kadar. Evet.